Can you hear us?
Of me, you're on my mind.
Bekle, bekle, bekle.
Böyle büyük müzik.
Bekle. Açılış yapayım. Merhaba J N L takipçileri. Bugün bir oyun oynayacağız. Doğukan'ın kulağına iki tane AirPods Pro taktık. Son ses deliler gibi müzik vereceğiz. Ve elimde görmüş olduğunuz kağıtlardan birer tane seçecek. Seçtiği kağıdı
Aynen. Doğukan'ı anlatacağım.
<laughs>
nasıl anlatacak? Dikiz aynasından anlatacak.
Hadi.
Doğukan, ağzını görebiliyor musun Mehmet'in?
Ağzını çok güzel görüyorum. Sen niye kafanı sallıyorsun?
Başlamadan önce bir deneyelim. Doğukan, şu an beni duyuyor musun?
Yok, duyuyor.
Şu an duyuyorum.
Tamam, güzel.
<laughs> Sordu soruya bak.
Şu an
Kopuyoruz mu?
beni duyuyor musun?
Ha?
Beni duyuyor musun?
Hiçbir bok diyemiyorum.
Nasılsın?
Ha? <laughs>
<laughs> Okey, güzel. Şimdi bu kağıtlardan birini Doğukan seçecek. Bir tane al, bir tane.
Ben seçeceğim.
Doğukan.
Ay! Ha? Ha? <laughs> Ne diyor?
Bir tane kağıt seç bu.
Bir tane seç. Ha, kaç seçiyorum? Aa tamam, kaç seçtim.
Evet, seç. Bana ver. Bu kağıdı seçtin. Başlıyoruz. Doğukan'ın ilk kağıdı neymiş? Buyur, kağıt sende.
Son ses, son ses.
Ha, hazır mısın?
Hazırım.
Ayran. Ayran.
<laughs> Ne diyorsun?
Ayran. Ayran. Ayran.
Ağız.
Ayran.
Ankara.
Ayran.
Ankara.
Ayran.
Anlat. Bana anlat.
Ayran.
Bir daha de.
Ayran.
Bir daha bağır.
Ayran. Bir dakika oğlum. Ayran.
Arkan.
Ayran.
Erdoğan.
Ayran.
Erkan.
I run.
I, I, I,
Run.
İngilizce zannediyor.
Aydan.
I run.
Aycan.
I run. I I run.
Alican.
I run.
I, I, Can.
Run.
Bence bu bölümü geçemeyecekler.
Run.
İnan.
I run. I run.
I kalk. <laughs> Kanka pas.
Bu bölümden size pas.
Yapamıyorum.
Fuck you.
Hazır mısın?
Neydi?
Kelimen
I run. Fucking hell bro.
next one.
Ben seçiyorum. Doğukan göremiyor zaten. Heh, tamam. G C.
Çiçek.
G C.
I check.
G C. G C. G C.
Ya doğru düzgün söyle.
Tamam bir dakika. G C.
Bir daha.
G C.
I check.
G C.
İngilizce mi Türkçe mi?
<laughs> Hayır.
Söyle, cevap ver bakayım, duyacak mı?
Türkçe, Türkçe soruyor. Türkçe.
Türkçe.
G C.
Anladın mı?
Türkçe bir daha de. Türkçe de Türkçe.
Türkçe.
Bak bunu nasıl anlıyor?
Tamam bir dakika. Gece.
Ha?
Gece. G C. G C.
Enerji.
G C. G C.
Kanka ne yapıyorsun?
Bir dakika. G G G C.
C C C C C C C C E.
Bir dakika. Yüz İyi gidiyorum bak.
E, C.
G C. G C.
Gece.
Yes! Müziği kapat.
Onu ben bir alayım.
Kapatma. Kapatma, kapatma.
O benim bana açtığım müziği aç. O manyak bir şey.
Onu açmış zaten oğlum.
Um, this is my favorite tune, fam. When I was when I was young, I used to listen to Skrillex.
Skrilla var ya, o ma- manyak bir şey.
When I was young.
Aynı bizim çocukluğumuz. Biz de Gesi Bağları dinliyorduk.
Yes.
Evet. Doğukan'ın son kelimesini de ben seçiyorum. Doğukan, hazır mısın?
Ben hazırım.
İkide bir yaptın.
Tamam, açtım.
Bu her şeyi...
Aa, bu ne?
Oo! Ama başka bir şey de diyebilir buna.
Bakayım.
<laughs> Ve başlıyoruz.
Yaprak. Yaprak. Yaprak.
İlk kelimesi ne olacak?
Yap. Yap.
Bas kard.
Yaprak. Yaprak.
Ne yapacaksın?
Yaprak.
<laughs> Bunun olacağını biliyorduk.
Yaprak.
Yapkan.
Yaprak.
Yaprak.
Evet dostum. O zaman şimdi yer değiştiriyorlar. Sıra Mehmet'in. Son gaz devam ediyoruz. Şimdi Mehmet geçti. Mehmet, ayna iyi mi? Görebiliyor musun Doğukan'ı?
İyi görüyorum. Aynen.
Süper. O zaman ilk kağıdını sen seç Doğukan gibi. Tamamdır. Mehmet'in ilk kelimesi. Hazırsak veriyorum müziği.
Kurbağa.
Duymuyor.
Tamam. Beni duyuyor musun?
Kelimeni söyle.
Anlamıyorum.
Kurbağa.
Gitar.
Kurbağa.
Penguen.
Kur kurbağa. Kurbağa.
Uçmak.
Uçmak. Evet dostum, uçuyor.
Kurbağa. Kurbağa.
Kurbağa.
Aynen. Aynen.
İşte bu. Bir de bir. Tebrik ederim.
Aynen.
İkinci kelimesini Doğukan seçiyor.
Nasıl bildim?
Tamam.
Bana ver. Bir de izleyicilerimize gösterelim. <laughs> Bu kelime de güzelmiş.
Bu ne biçim kelime lan? Çok saçma bir kelime.
Başlıyoruz.
Mala. Mala. Öyle mi değil mi?
Tabii adama söylüyor şu an.
Ben duyabiliyorum.
No no, güzel. Devam.
Neydi? Mala mıydı?
Valla.
<laughs>
Mal dediğin işte bu. <laughs> Mala mal.
Okay.
Seç.
I'm sorry, I'm sorry man, I'm sorry.
Okay, okay.
It's my fault. It's my fault.
Okay, no problem.
<laughs> Okay.
Bunu okuma. Ve başlıyoruz.
At arabası. At.
At.
A arabası. Arabası.
Yine, yine söyle.
Arabası.
Ha, biraz.
Bisiklet.
At arabası.
Arabesk.
At.
Arabesk.
At bir
Arabesk mi?
<laughs> arabası.
Yine söyle.
Arabası.
Ağda yapmak. What is it?
Arabası.
Yine söyle. Buraya bakarak söyle.
Ara Oğlum nereye bakıyorsun? <laughs> Arabası.
Arabasız.
Arabası.
Arabası.
At arabası.
At arabası.
Yeah.
Evet. Mehmet şu an üçte iki yaptı. Bunu da bilirse
Üçte iki. Bir tane daha bilirsem yendim.
aynen öyle. Ve son kelimesini ben seçiyorum. This one.
<laughs>
Niye gülüyorsun? <laughs>
Manyak çalıyor.
Sen bunu söyleyebilecek misin?
Ben bunu söyleyemem.
İşte ben buna gülüyordum.
Tamam tamam ben bunu söyleyemem.
Neydi? Bakayım. Yapacak mıyız bunu?
<laughs> Evet, yapacağım.
Ne?
Bro, I can't say this word. Kirahane.
Kıraathane.
Kıraathane.
Kıraathane. Ha, yani kahve salonu.
Kıraathane. Tamam, hazır.
Okey. Başla.
Ağzımı görüyor musun? Kıraathane.
Sandalye.
Kıraathane.
Satranç. Satranç.
Kıraathane. Kıraathane.
Sakat.
Sakat.
Kıraathane.
Oha, bu ne?
Kıraathane.
Ağzını oynat please.
Kıraathane.
Bilemiyorum. Asıl bu ne?
Kıraathane.
Oha, bu ne?
Kıraathane.
Yer arabası. Araba mı?
Kıraathane.
Sakat.
Kıraathane.
Sokak.
Kıraathane.
Kerhane.
Oğlum pas pas. Kıraathane.
Ya adamın son şansı da seni vazgeçirmek için diyor ki pas pas diyor.
Kıra. İki ikiye gelelim Allah Allah.
<laughs>
Ne?
Okey, go on.
Kıraathane. Kıraathane.
Hastane. Bahane.
Yaklaş. <laughs> Duyamıyor be.
Yathane.
<laughs>
Yathane.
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 Yaklaşıyor muyum?
<laughs> Yathane diye bir şey var mı bro?
Oğlum hadi be.
Duymuyor ki.
Hadi hadi.
Kıraathane.
Yine söyle.
Kıraathane. Kıraathane. Kıraathane.
Kıraathane.
İşte bu.
Kıraathane.
Aynen. Bir daha, bir daha.
Kıraathane mi? Kıraathane.
İşte bu.
Ben bu oyunda var ya başkayım.
Arkadaşlar maçı Mehmet kazandı. Biz bu videoyu çekerken çökerken.
Çekerken. <laughs>
Evet arkadaşlar, şampiyon Mehmet. Yalnız bu oyunun kazananı yok. Kaybedenine bir sürprizimiz var. Kaybeden bize yemek ısmarlayacak. Ama yemeği nasıl ısmarlayacak? Şimdi <laughs> gideceğiz. Kaybeden arkadaşımız eline bir demet çiçeği alıp
Oo.
çalışana <laughs> diyecek.
Benimle çıkar mısın? Diyecek. Aynen, you have to. You lost.
Evet. O zaman gidelim. Ve hazırlanıyor. Yakışıklı. Siyah gömleğini de giydi.
Nasıl kendini hissediyorsun?
Fena değil.
Heyecanlandı.
Bir. <laughs> Oha.
Bir dakika. Parfüm. Ha.
<laughs> Bir saniye.
Ha.
Hı.
Ha.
İlk camdaki ya erkek çıkarsa.
Ona da soracaksın.
Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Ya onu da bir date'e götüreceksin.
Parfüm.
Parfüm ister misin?
Parfümünüzü. <laughs> Let's do it guys.
Bunu gerçekten yapıyor musun?
Evet. Niye çok mu şok oldu senin fikrindi? <laughs>
Hazır mısın?
Hazır mıyım? Şeyimi verin.
Çiçeklerini de al. Hadi başlayalım.
Tamam.
Kızınızı almaya geldik.
Ne?
Hayırlı bir iş için geldik.
Aman Allah'ım, erkek çıktı lan. Bir milyonda bir.
İlk camı yapmayacağım. İlk camı yapmayacağım.
Yuşa.
Yeah, I can't bro. This is a guy fam.
I bought some flowers for you, bro. Would you like these? Is there a girl in the next window? Yeah, yeah, for sure. Alright, so no. Hi.
Hi.
Before you give anything or say anything, I just want to give you these flowers, innit? Please take them.
For, for what?
For nothing, I just want to give you them.
Is it used for that? Like someone rejects you or something?
What do you mean you? Smell them, smell them.
Huh?
Smell them.
No, I don't smell them. What's that for?
Take them, take them from me. For you, it's for you.
Are you sure?
Are you having a stressful day? How's your day been?
Yeah, it's long.
It's been long.
Yeah.
Can you close the song, please? Can you close the song?
Yeah, of course.
I'm trying to... How's your day?
<laughs> Are you serious?
I'm being serious. Yeah, if you don't take these, then I'm gonna give it to someone else.
Okay, I'll take it because it's a kind gesture.
Thank you. You so you like them?
I'll take it. Yes, I like them.
Yeah?
But if you're not gonna give it to me.
Take them.
<laughs>
It's for you. Yes.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik J N L takipçileri.
Yani videonun şeyi şeyini unuttum.
Müthişti.
Temel şeyini.
Dating kısmını <laughs> atladık. Arkadaşlar, bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız bizi desteklemeyi, kanala abone olmayı, ama bir şey konuşuyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.